Muş AFAD Koordinasyonu'nda düzenlenen bölge düzeyi deprem tatbikatına Sivas, Erzincan, Ağrı, Kars, Rize ve Gümüşhane'den gelen ekipler katıldı. Jandarma, Emniyet, UMKE, Türk Kızılay ve S T K'ların da yer aldığı tatbikatta toplam iki yüz otuz beş araç görev yaptı. Senaryo gereği Boyuncuk köyünde meydana gelen yedi nokta iki büyüklüğündeki deprem sonrası yıkılan binalardan yaralılar çıkarıldı. Ekipler enkaz altındaki vatandaşları kurtararak sağlık ekiplerine teslim etti. Tatbikatı yakından takip eden Muş Valisi Avni Çakır, ilin fay hattına yakınlığı sebebiyle sürekli hazırlıklı olunması gerektiğini vurguladı.
Muş ilimizde e, Karlova e, fayına da çok yakın olduğu için bu anlamda sürekli teyakkuz halinde olması gereken bir nokta. Değerli arkadaşlarım, bugün planlı tatbikatlarımızdan bir tanesini gerçekleştirdik. E, bu tatbikatımıza göre e, Boyuncuk köyümüzde merkeze bağlı yedi nokta iki şiddette sabah saat dokuz sularında bir deprem meydana geldi.
Çakır bugüne kadar beş bin beş yüzden fazla kişinin afet gönüllüsü olarak eğitim aldığını belirtti. Amaçlarının olası afetlerde kayıpları en aza indirmek olduğunu söyledi.
Eğitim çalışmalarına çok büyük önem veriyoruz. Şu ana kadar beş bin beş yüzden fazla afet gönüllüsünüzün eğitimlerini gerçekleştirdik. Bunlar da hepsi de afetlerde bizim birer e, gönüllü ordumuz, arama kurtarma ve diğer ilk yardım faaliyetlerinde bizim e, ordumuz e, diye tabir ettiğimiz kuvvetlerimiz içerisinde yer alıyor.